Gel. Gel. Hadi. Yakala hadi. Getir. Gel. Aferin benim kızıma. Hay. Hay. Getir. Getir kızım. Aferin kızıma benim. Getir. Gel kızım gel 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 gel. Aferin kızıma benim ya. <laughs> Haydi. Hoppa. Getir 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 getir. Aferin. Hoppa. Getir. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Haydi. Haydi. Getir. Gel kızım. Aferin kızıma. Haydi. Attım bak attım, o aldı o. Getir. Gel Ateş gel. Gel Ateş gel. Hadi gel. Haydi. Şşt, şşt, şşt. Getir. Gel kızım. Haydi. Şşt. Haydi. Getir. Gel kızım gel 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 gel. Gel. Aferin. Yakala. Gel. Git. Ver, ver. <laughs> Aferin benim kızım, aferin. Aferin, aferin, aferin. Haydi. Hopa. Getir. Gel kızım, gel, gel, gel. Bak ona vermemek için yandan vereyim. Ver, ver bana. Gel, gel, gel. Ben alacağım ben, gel. Gel, gel seveyim seni biraz, gel. Gel, gel.
Koş. Git git git. Haydi. Haydi. Bak. Sen uyu uyu attım topu. Bak bak kim aldı gel. Bakalım getirecek misin? Getir oğlum. Gel ateş. Gel oğlum. Gel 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 gel. Top yok lan elimde. Ateş. Ateş daha adresi. <laughs> Top benimdir diyor. Ver, ver oğlum. Ver. Aferin babam. Topu getirdim mi bak seviyorum seni, gördün mü? Heh. Hadi gel. Haydi. Getir. Aferin benim kızım, aferin. Aferin benim kızım. Aferin. Haydi. Koş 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 koş. Oho. Yakala. Koş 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 koş. Haydi. Gel. Şşt. Hayır. Şşt. Adres karıştı. Ne oluyor? İşler karıştı. Ne oldu? He? Ne oldu birden? Ne oldu? Çamur mu yapıyorsun sen? Topu alamıyorsun diye. He? Yakala. <laughs> Ya sen de kaldır koca götünü, sen de yakala topu. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel benim kızım. Gel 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 gel. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Aferin kızıma.